Abi kalk kalk kalk. Abi.
Heh.
Abi dışarı çık, dışarı çık, dışarı çık, dışarı çık.
Heh. Ne oluyor lan sabahın köründe bu ses ne böyle?
Dışarı çıksana abi. Kurbanlıklara getirdim.
Dur çıkıyorum, bekle dur. Ne oluyor lan? Bunlar ne?
Kurbanlıklara getirdim.
Kurbanlıkları mı getirdin?
He?
Aa, bugün kurban bayramı mı lan?
Evet, sen uyanmadın, namaza da gelmedin.
Allah, ben namazı da kaçırdım. Allah'ım ya, vallahi unuttum arkadaşlar. Bu arada hepiniz hoş geldiniz. Hepinize kurban bayramı şimdiden mübarek olsun arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen. Bana bak, nereden aldın bunları?
Aldım bunları, satın aldım direkt.
Oğlum senin paran yok ki, nasıl aldın lan bunları?
Param var, çok az param kaldı, bu kadarcık param kaldı.
Bu kadarcık paran mı kaldı? Kavanoz bebek nerede Sakar?
Abi ben bunları alırken kavanoz bebeği onlara sattım.
Ne, kavanoz bebeği onlara mı sattın? Manyak mısın lan sen? Gel lan buraya. Bak gülüyor bir de. Dalga mı geçiyorsun sen benimle? Ben onu kurtarmak için ne kadar uğraştım biliyor musun sen?
Yo, onlara sattım valla almak için.
Ya bu çocuk kafayı yemiş ya.
<laughs>
Al şu kayışı, bana bak. Ver bakayım o paraları bana bir. Ver o paraları bana, geri vereceğim onları. Kavanoz bebeği alacağım, ver paraları.
Aa,
Ver şu paraları bana.
o kadar.
Manyak mı ne? Arkadaşlar kavanoz bebeği satmış gitmiş, kurban almış ya. Oğlum kafayı mı yedin lan sen?
Yo, kafayı yemedim ben.
Ben bunları nasıl keseceğim şimdi Sakar ya? Bunların tatlılığına bak.
Sen keseceksin işte ya.
Bana bak, hadi bu kurban sen kes bunları.
Kurban bayramı nasıl keseyim bebeğim ben?
Tamam, öp bakayım elimi. Hadi bayramımı kutla bakayım, öp bakayım elimi.
Ben.
Tamam al.
Bayramın kutlu olsun.
Sen de canım benim, dur sana açlık getireyim içeriden. Bekle, sandıkta olacaktı.
Sen niye namaza gelmedin?
Unuttum ya Sakar, uyuyakalmışım. Dün gece bayağı çalıştım ben, madene gittim o kadar. Al bakayım.
Allah, bir tane daha kurbanlık alıp geliyorum.
Yeter mi 50 lira?
<laughs>
50 lira yeter mi?
He, yeter.
Sen nereye gidiyorsun? Dur dur, kurbanları kesmedik daha. Dur bari şu köylülere söyleyeyim de kurbanları kessinler.
Aa, ezan okunmadı.
Ezan okunmadı mı Sakar? Manyak mısın? Görmüyor musun? Güneş de açmış. Sabah kaçta ezan okunuyor? Çoktan geçmiş bile. Hatta var ya,
Köyler kaldırdı biliyor musun? Beni köyler kaldırdı namaza.
namaza köylüler mi kaldırdı seni?
He, beraber gittik.
<laughs> Allah'ım ya Rabbim ya. İyi iyi. Arkadaşlar bu arada yeni Minecraft sitemizden haberiniz yoksa eğer açıklama kısmında www.baydoktor.tv www.baydoktor.com adresinden sizler de arkadaşlar Minecraft modlarına, haritalara, bir sürü şeye ulaşabilirsiniz.
Data pekler, tekstil pekler.
Üstelik hepsi ücretsiz değil mi Sakar? Beleş.
Evet ama tişörtlerimiz paralı.
Aynen arkadaşlar, tişört de yaptık. Bir sürü Minecraft tişörtü yaptık. Sizlerden almak isterseniz açıklama kısmındaki linkten mağazaya tıklayın arkadaşlar. Oradan tişörtlerimizi satın alabilirsiniz. Neyse. Bana bak, köylülere o zaman söylemiyorum. Ben keserim bunları. Yapacak bir şey yok.
Keser sen bunları ya, kes işte, ben kesme bilmiyorum.
Dur bakayım, benim bıçağım var mı? Bakayım bir. Sakar benim satırım vardı, hatırlıyor musun? Benim satırım nerede ya?
Ha, onu da verdim.
Satır var mı sende? Yanında satır var mı hiç?
Onu da verdim onlara. Almak için.
Benim satırımı onlara mı verdin? Ya git lan. Çabuk. 1,5 dakikam var. Git benim satırımı getir, bıçağımı da getir. Seni öldürürüm Sakar yoksa. Vallahi seni keserim.
Tamam sana bir tane elmas kılıç getiririm. Daha sonra bir tane satır bulup getiririm.
Hayır, benim satırımı getir Sakar. Yürü. Benim satırım vardı.
Ya ne nasıl bir şeydi ya? Unuttum onu ben.
Hayır Sakar, benim satırım vardı. Git al gel. Adamlara nasıl verdiysen gidip alıp geleceksin. Yürü.
Abi almak istemiyorum.
Arkadaşlar bunları nasıl keseceğim ben? Bunlar çok tatlı ya. Sakar git dedim, hadi koş satırımı getir bana.
Tamam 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 ya.
Ben de şu köylülerin evlerine gideyim arkadaşlar. Şunlarla bir bayramlaşayım bir dakika. O kadar yaşıyoruz. Bayramın mübarek olsun köylü. Ana konuşmuyor la bu. Neyse arkadaşlar, bayramda küstür herhalde. Ama bayramda küslük olmaz ya. Bayram mübarek olsun Hüsamettin abi. Vallahi bu da konuşmuyor. Neyse siz bilirsiniz. Bayram mübarek olsun Ali. Lan sizin bayramınızı kutlarsam bir de adam değilim ya. Neyse arkadaşlar, sizin de bayramınız mübarek olsun. Yorumlara herkes bayramı mübarek olsun yazarsa onlara cevap vereceğim. Hepiniz inşallah kurban kesmişsinizdir. Allah kabul etsin şimdiden. Ailelerinize de söyleyin, Bay Doktor elinden öpüyor deyin arkadaşlar. Onların hepsine buradan selam yolluyorum. Neyse Sakar'ı bekleyelim o sıra. Şuradan eve gideyim. Biraz da elma vardı. Şu 3 tane ekmek almış. Gerçi mangal için 3 tane ekmek yeter ya. Sakar çok ekmek yemiyor arkadaşlar. Lan keseceğim şimdi sizi ben. Hem koyun almış hem de inek almış arkadaşlar. <laughs> Ulan Sakar. Ama kavanoz bebeği vermiş ya. Neyse Sakar'ı bekleyelim. Sakar neredesin?
Geliyorum.
Sesin geliyor, sen yoksun. Nereden geliyor?
Benim boyum küçük, görünmüyorum.
<laughs> Boyum küçük diyor hala. Neyse arkadaşlar, hemen gidelim şu köylerin evlerine bakalım. Belki evlerinde mangal için şiş filan buluruz. Bakayım burada kimse yok. Sakar bizim köydekiler kurban kesmemiş herhalde ha.
Yo kestiler önce de.
Oo, o zaman şu an saat kaç Sakar?
4.30.
4:30 bu ne, akşam olmuş lan. Çabuk baltamı getir benim. Baltamı getir.
Aa, balta bu balta. Bu da bu.
Lan bu nasıl balta? Bu balta mı Sakar?
He.
Ya Allah, manyak bu çocuk ya. Lan bu beyzbol sopası gibi bir şey. Polislerin kullandığı şeyler bunlar.
Allah Allah, dur dur dur. Balta bu, balta bu.
Al şunu ya, manyak mı ne, balta diye bana ne getirmiş arkadaşlar, görüyorsunuz değil mi?
Al ya, al ya, al ya. Al al al.
Ver bakayım baltamı. Heh.
Al lan sen.
Bak Sakar seni keserim ha, akıllı ol.
<laughs>
<laughs> Neyse arkadaşlar, Allah herkesin kestiği kurbanı kabul etsin. Şimdi biz de kesiyoruz. Hadi bakayım. Sakar arkasına geç, arkasına geç.
Geçiyor.
Korkuyorsun değil mi sen? Bakmaya korkuyorsun.
Yok. Hadi hadi hadi.
Tamam hadi tut, kesiyorum. Hop bismillah. Aha vallahi bunu kestim. Eti çıktı mı eti?
Burada ben de, evet evet.
Çıktı bak.
Tamam dur. Aa inek gördü ya. Sakar ineği kesmesek mi?
Ne çekeceğim?
İyi hadi kesiyorum, tamam hadi. Hadi tut kafasını tut, kafasını tut. Bak bana bakıyor, kafasını tut şunun.
Ya bir dur ya dur. Heh, dur.
Tut. Hadi kesiyorum. 3, 2, 1.
Artık atıyor.
Aha kestim onu da. Tamam. 64 tane çiğ inek etimiz oldu arkadaşlar. Bir sürü etimiz oldu. Bunlarla şimdi mangal yapacağız.
Hayır.
Sakar al şu deriyi de bari git camiye falan bağışla.
Cami nerede?
Sakar caminin yerini bilmiyor musun? Sen nasıl namaza gittin lan? Beni mi kandırıyorsun yoksa?
Yok beni şu köylü götürdü bak şuradaki.
Tamam onunla gideriz birazdan. Gel gel şu eve gidelim, şu eşyaları koyalım. Hatta şu fırına birazcık et koyayım arkadaşlar, pişsin ya. Odunumuz var mı? Kömür aldın mı kömür?
Emir almadım.
Ya kömür niye almıyorsun ya? Yine köylerin evini kıracağım ya. İnşallah görmezler.
Mahmut abi de eski. Mahmut abi de eski.
Geçen arkadaşlar Hüsamettin'in evinden odun çaldım. Adam gelmiş sabah diyor evimi niye kırdınız diyor. Haklı valla.
Mahmut abi, Mahmut abi bana şey versene ya, kömür ver. Ben namaza giderken almayı unutmuşum.
Vermez onlar, vermez.
He tamam tamam veriyorum al.
Ona konuşuyor lan, benimle konuşmadılar. Demek ki benimle konuşmuyorlar.
Tamam Mahmut abi tamam. Ben alıyorum şu kömürleri, bekle. Nerede kömürler?
Evimde.
Tamam almaya gidiyorum ben, hadi görüşürüz.
Sakar kömür mü getiriyorsun? Tamam etler pişti, gel bir tane vereyim tadına bak, gel gel. İnşallah Sakar beğenir arkadaşlar.
Dur.
Koş koş tadına bak.
Bir kömür alalım.
Tamam kömür al gel. Arkadaşlar bu arada hepinizin tekrar dediğim gibi Kurban Bayramı mübarek olsun. Sizler de hala kanalımıza abone değilseniz arkadaşlar abone ol tuşuna basmayı unutmayın. Ücretsiz zaten, bedava yani. Bir de like'larınızı bekliyorum. Bu videoya sizden tam 10.000 like istiyorum arkadaşlar. Hadi bakayım. Bay Doktor ailesi gücünüzü gösterin. Bakalım kaç kişi harbiden seviyor bizi. Tamam kömürleri de şuraya koyayım. Şurada pişsin. Dana et. Sakar koyun eti az çıkmış, niye?
Ne bileyim.
Nasıl ne bileyim. Al bakayım tadına bak nasıl olmuş.
Ya ben aç değilim ki.
Tamam olsun, bir tadına bak, ısır bir parçaya.
Ya yemeyeceğim ben dişim yok ya, ben yiyemiyorum.
Ya Sakar boşa mı kestik hayvan? Yiyeceksin, kurban eti bu, yemen lazım.
Dişim yok, dişim yok. Bir tane dişim var, nasıl yiyeyim?
<laughs> Dişim yok diyor. Tamam ben sana akşam o zaman şey yaparım. Ne yapayım? Paça çorbası yaparım.
Patates.
Çorba sever mi çorba?
Hayır patates, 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 patates.
Tamam etli patates yapayım.
Yok sadece patates.
He tamam. Dur bakayım, koyun eti yumuşak olur. Al bir de bunu ye. Belki bunu yersin.
Yok ben haşlanmış patatesden başka bir şey yiyemiyorum.
Al.
Dişim kesmiyor.
Dişin kesmiyor. <laughs> İyi tamam. Hadi Sakar bayramı tekrardan mübarek olsun. Sana bu arada hediye aldım biliyor musun?
Nerede?
Dur bekle getireyim burada. Girme içeri ha. Bekle burada, kapıda bekle.
Tamam.
Buradan arkadaşlar şunları alayım.
Hediyem nerede ya?
Dur dur getiriyorum, bekle. 2 dakikaya geliyorum. 2 dakika sabret, tamam mı?
Tamam geliyorum hadi ya, hadi hadi.
Tamam dur dur. Şuradaki köylünün evine girelim. Arkadaşlar Sakar'a hediye almadım ya. Kusura bakmayın. Şimdi hemen bir tane hızlıca demirlerden bir şey yapacağım. Şöyle odunları kırayım arkadaşlar. Bunu da kırayım. Bunu da kırayım. Tamam. Bir tane crafting table yapalım. Şöyle arkadaşlar bakalım bakalım ne yapabiliyoruz. Demirden ne yapabilirim? Doktor iyi düşün. Önce bir çubuk yapalım arkadaşlar. Crafting table'ı da buraya koyalım. Sakar ne sever? Demir parçası. Şöyle ayakkabı yapsam beğenmez. Başka ne yapabilirim? Şöyle bir şey yapsam olmuyor. O zaman arkadaşlar Sakar'a en güzel şöyle bir tane küçük kılıç yapabiliyor ama bakayım o küçük kılıçları sever. Aa, bu da olmuyor. Şöyle deneyelim bir de. Aa, chisel verelim Sakar'a. Sakar chisel'ı çok seviyor arkadaşlar. Hadi gidip verelim. Sakar! Ne yapıyorsun lan orada?
Ha?
Al, al hediyen.
Oturuyor.
Arkanı dön.
Hani?
Hop, attım. Bak arkana.
Hani yok, hani yok.
Burada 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 burada, koş burada.
Hani yok yok.
Evin önüne gel.
Ha? Allah sizi buldum. Allah her yeri yok edeceğim.
Nasıl, beğendin mi?
Ha, yok edeceğim her yeri.
Hayır hayır, her yeri yok etme, dur dur. Sakar bir de bir şey diyeceğim. 2 tane golem gördüm. Golemleri gördün mü? Bak bak.
Gördüm.
Arkadaşlar golemlere bakın.
Onun bir, Mahmut 2, Mahmut 3.
Anam. Sakar ben bunu öldürebilir miyim? Bakayım.
Vurma vurma vurma. Bunlar ya.
Anam öldürdüm.
Ne öldürüyorsun ya?
<laughs>
Mahmut 2'ydi o.
Kızıl taş çıktı içinden arkadaşlar. Oha, kızıl taşım oldu. Çok güzel. Başka bir tane daha vardı. Karpuzdan vardı.
Değil mi?
Gel gel, karpuz yiyelim akşama. Golemcik kusura bakma. Aha, karpuz da çıktı. 12 tane karpuzumuz var. Al hemen dolaba koy. Al.
Cani.
Al. Al şunları Ali abinin dolabına koy. Bizim dolap yok Sakar, biliyorsun. Koş dolaba koysun. Koş. Hadi yürü. Arkadaşlar neyse, umarım videoyu beğenmişsinizdir.
Cani.
Video hoşunuza gittiyse videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizleri çok çok seviyorum. Bugün sizlere arkadaşlar videosuz bırakmak istemedim. O yüzden böyle bir video çektik. Umarım hoşunuza gider. Aha, sopa geldi. Sen gel bakayım buraya. Gel buraya. Gel buraya. Seni döveceğim. Arkadaşlar neyse, hadi görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bayramınız mübarek olsun. Bay bay. Görüşürüz hele.
Görüşürüz.